Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. iki Mayıs günü La Liga otuz altıncı hafta mücadelesinde Barcelona Malaga'yı ağırlayacak. <clears throat> Barcelona Real Madrid'de de kaybettikten sonra artık zaten ligde şansları kalmadı. Eğer hani o maçı kazansalardı bu hafta onların beklediği hafta olacaktı. Real Madrid'in Atletik Bilbao deplasmanına gittiği hafta. Ama bence bu hafta artık artık onlar hedefsiz kaldılar. Gerçi geçtiğimiz haftada yedi sıfırlık bir ma- galibiyet aldılar Rayo Vallecano karşısında ama bilmiyorum, şu an Malaga'nın da gerçekten çok puana ihtiyacı var ve bence zor bir maç olacaktır. Hani iddaa olarak bakacak olursak oran olarak Barcelona'ya bir sıfır beşlik bir oran verilmiş ee, ve üst seçeneği de bir on beş. Hani bence ben bu seçenekleri önerirdim bu maçta ama bu iki seçeneğin bu kadar düşük oranlı olması beni sürpriz aramaya itiyor. Bence Malaga'da şu an ligin iyi ve formda takımlarından biri. Valencia'yı da mağlup ettiler geçtiğimiz hafta ve üçüncülük yolunda Valencia ile puanları eşitlediler. Artık onlar için çok önemli şu son üç hafta. Bence Malaga bu maçtan puan çıkartmak isteyecektir ve hani hızlı hücumlarda da Barcelona'nın baskısı, baskısından sonra gelecek hızlı hücumlarda da gerçekten yaratıcı oyuncuları var Malaga'nın ileri uçta. Onlarla skora gidebilir bence. O yüzden ben bir sürpriz arayacağım. Bu maça sıfır iki çifte şans diyorum.
Babatorik.